Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Çekmeköy İstanbul'dan sesleniyoruz. Venüs Line Coiffeur Salonu'na konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Cengiz Sezer ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Cengiz Bey.
Merhaba.
E, Cengiz Bey, tabii ki bir bayan olarak böyle bir yerde bulunmaktan çok mutluyum. E, biz bayanlar için gerekli olan en iyiyi, en güzeli bizlerle buluşturduğunuz için öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Burada Çekmeköy'de bizlerlesiniz ve Çekmeköylüler çok şanslı diyorum. Çünkü yılların tecrübesi burada bizlerle buluşmuş oldu. Ama ben bu hikayeyi sizden dinlemek istiyorum. Kuaför mesleği çünkü çocuk denecek yaşta başladı ve sonrasında bugünlere geldik. Buyurun.
E, çekirdek misali e, bin dokuz yüz seksen altı senesinde e, Çiftehavuzlar Bağdat Caddesi'nde mesleğe başladım. Fakat e, daha sonra Bağlarbaşı Üsküdar'da devam ettirdim yirmi yirmi dört sene bir firmada. Ondan sonra yeni heyecan, yeni bir e, şey yaratalım, e, ekip ruhu yaratalım diye Çekmeköy'de de böyle bir açığı hissettim ve Çekmeköy'de tekrar açtım ki yirmi dört senelik geçmişimin olduğu yerde bile ne açmadım.
Ve Çekmeköy'de de bu açık vardı.
Hiç müşterimin olmadığı bir yerde açtım. Ve burada da birçok şeyi başardık bir buçuk sene içinde. Çok da mutluyuz yani Çekmeköy'den.
Mutluyuz. Peki efendim, Çekmeköy gerçekten çok çok çabuk büyüyen bir ilçemiz, çok kaliteli büyüyen bir ilçemiz. Yerleşim alanı adına da çok doğru bir adres seçtiğinize inanıyorum ben de. Burada tabii ki bu bir ekip işi demek istiyorum ve sevgili çalışan arkadaşlarımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine, yüreklerine sağlık diyorum. Kaç kişilik bir kadro?
yedi kişilik bir kadromuz var ama e, benim, bizim yani Venüs Line'ın büyüme hedefi e, büyüdükçe içler, içine hissedarlar ve ortaklar alarak büyümeyi düşünüyoruz. E, sektörel olarak e, müşterilerimize doğru dürüst fiyat ve güvenilirlik, e, bir aile ortamı yaratmayı düşünüyoruz.
Kaliteli hizmet.
Eksikliğin zaten eksikliği, Çekmeköy'deki eksikliği burada yakaladığımız için biz de bunu buraya getirmiş olduk. Mutluyuz yani Çekmeköy'de.
Vallahi gene söylüyorum, başında doğru tahmin yapmışım. Çekmeköylüler çok şanslı diyoruz. Kaliteli hizmet, uygun fiyat bizlerle buluşuyor. Peki bu hizmetler neler diyelim o zaman?
Bu hizmetler e, saç olarak, ağda epilasyon olarak, e, boya, kimyasal işlemlerden münezzeh, daha çok doğaya yakın, e, doğal ürünlere yakın, biyolaj olsun L'Oreal'in.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Genelde hep böyle doğal ürünleri tercih ediyoruz. E,
Neler yapıyoruz yani şimdi burada bir tabii ki normal klasik bir saç kesmemiz var, fönümüz var, boyamız var, balyajımız var. İşte ne bileyim artık kaynaklar var, çok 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 ileri teknolojiyle bizlerle buluşan.
tabii mikro,
Onun dışında aldığımız hizmetler neler?
e, onun dışında aldığımız e, Yani çok fazla şu anda anlattığımız
Bir kuaför salonu deyince akla gelen tüm hizmetler desek de galiba en doğru cümle olacak değil mi?
bütün hizmetleri veriyoruz. Yani inanın biz <clears throat> sadece o değil, biz verdiğimiz çay ve Nescafe'de bile çok titiz davranıyoruz.
Manikürden pediküre, balyajdan föne.
Yani onu bile bir servis olarak algılıyoruz.
Değil mi? Kuaför deyince zaten biz bayanların aklına en önemli faktör hijyen geliyor.
Hijyen.
Burada hijyeni nasıl sağlıyorsunuz diyelim o zaman?
Hijyen havlularımız e, bir kerelik kullanımlıktır. E, yıkamacıya gidiyor, şey ha, e, kuru temizleme ve hepsi antibakteriyel odalarda bir gün bekletilmek üzere ondan sonra bize geliyor.
Kullan at, kullan at, sonra kuru temizleme, sonra tekrardan bizlere buluşuyor.
Tabii tekrar paketlenip bize geliyor. E, dükkanın genel anlamdaki hijyen ve temizliği en uç noktasına kadar e, arkadaşlarımızdan takip ediyoruz. Ve temizlik olarak da en çok dikkat ettiğimiz yer tuvalet ve personel odamızdır. Kesinlikle. Çünkü bir müşteri tuvaletten dahi bizi kazanabiliyor. V C'den.
Kesinlikle katılıyorum. Bu restoranlar için de geçerlidir değil mi?
Kesinlikle.
Girdiğiniz zaman tuvalet çiçek gibi ise kesinlikle efendim.
Çok dikkat etmiyorlar ama en önemli yer orası. Yani gözüken yer zaten temizleniyor.
Peki, peki efendim e, bu hizmetleri sizler kaçla kaç arası alabiliyoruz?
E, sabah saat yedi buçuk, akşam dokuza kadar.
on dört saat dile kolay. <laughs> Yani e, emeğinize sağlık diyorum.
Evet. Ama kendi aramızda paylaşarak yapabiliyoruz.
Allah kuvvet versin.
Yani bir arkadaşımız erken çıkıyor, bir tanemiz kalıyor.
Dönüşümlü olarak, yani fazla yormadan ama kalitemizden ödün vermeden galiba bizlerle buluşma şansı yakalıyorsunuz.
Dönüşümlü olarak fazla yormadan. Tabii, kesinlikle.
Peki efendim bizler sizleri tercih ederken nelere dikkat etmeliyiz ki sonrasında başımız ağrımasın diyelim?
Yani e, bizleri tercih ederken siz bayanlar, mümkün olduğu kadar benim söylemek istediğim şey şu. Genelde e, o anlık fiyata şey yapıyor, endeksleniyorlar ama aslında e, hani derler ya, ucuz etin yahnisi de az olur.
Endeksleniyoruz değil mi? Hı hı.
E, o yüzden bence fiyattan çok ürünlerin neler, ne, hangi ürünler kullanıldığını araştırmaları daha iyi.
Nasıl bir hizmet aldığımız o fiyat karşılığında değil mi?
Evet. Yani çünkü ürünü araştırdığınız zaman hakikaten çok güzel e, pratik ürünler var. E, artı zarar vermeyen ürünler var ama fiyatı daha ön, ön planda tutuyor bayanlar ve saçları olumsuz bir şekilde kopmalar, yanmalar, e, kurumalar.
Ve e, o kadar haklısınız ki bunu yani basına yansıyan kısmı gerçekten çok çok az ama hastaneler bununla ilgili olan şikayetlerle dolu. E, sonu hüsranla biten e, durumlarla karşılaşmak istemiyorsak dediğimiz gibi kuaför salonlarımızı çok iyi araştırmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Burada ben biraz müşterilere, konuklara da kızıyorum. Çünkü gittiği yerlerin iki günlük, üç günlük çırakların elinde oluşu bunların böyle olmasına neden olabiliyor. Sonunda mantarlar, eksamalar ve saç diplerinde oluşan birçok yaralarda bütün bunların sonunun hastanede bitmesine etken olabiliyor.
Evet, kesinlikle. Mesela şöyle söyleyeyim, hijyenden daha demin açmıştık.
Benim e, fön fırçalarımız dahi bizim zefiranlı suda bir gece bekletiliyor.
Hı hı hı.
Sabahleyin tekrar hepsi e, streç filmle sarılarak müşterinin karşısına çıkartılıyor. Yani bunu yapan çok az sayıda e, kuaför salonları var.
Kesinlikle.
Dikkat edilmesi lazım. Çünkü sağlık bizimkisi de sonuçta.
Değil mi? Bir kuaför salonuna girdiğimiz zaman dediğiniz gibi hijyene bakmamız gerekiyor. Bir sertifikamız var bizlerle buluşturulan. Kaç yıldır bu işi yapıyor? Kaç kişilik bir kadroyla yapıyor? Sundukları ürün yelpazesini, tüm bunları araştırarak kuaförlerimizi seçersek zannediyorum mutlu gülümsemelerle girdiğimiz kapılardan mutlu gülümsemelerle çıkma şansı yaratıyoruz.
Evet, kesinlikle.
Peki efendim, bu doğrultuda bakış açısıyla hedeflerinde büyük olduğunu düşünüyorum. Hedefler neler diyelim o zaman?
Hedefler e, dediğim gibi, daha demin de söylediğim gibi kendi ekip arkadaşlarımızla e, büyüyerek şubeleşmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Şubeleştikten sonra da zaten kendi bünyemizde tekrar hissedarlar ve ortaklar alarak büyümeye çalışıyoruz.
Biz de size çok çok teşekkür ediyoruz. Kalitenizi, hizmetiniz, kaliteli hizmetinizin uygun fiyatlarınızla birlikte ama hep bu gülen yüzle bizlerle olmasını diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim ben.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Çekmeköy İstanbul'dan Venüs Line Coiffeur Salonu'ndan sizlere aktaracaklarımız bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.